Mudurnu Yıldırım Bayezid Camii 1374 yılında yapılmış. Şunlar ne işe yarıyor? Eski camilerde. Geçen de İznik'te de görmüştüm bunları. Caminin içi bu şekilde. Bir grup var burada. Şu an anlaşılmıyor yani, biraz gürültülü ortam. Caminin içi güzel. Buranın üst katı yok. Normalde ikinci kat oluyor genelde. O yok. Kadınların kılma yeri buralarda. Gösterdikten sonra çıkıyoruz dışarı doğru. Burası da minaresi. Şurası da Yıldırım Bayezid Hamamı. Hamamın girişi. Muhtemelen camiyle aynı zamanda yapılmıştır. 1382'de yani bir 8 yıl falan sonra tabii ki kapalı. O zaman devam ediyoruz. Hamam ve cami. Yıldırım Bayezid Hamamı, Yıldırım Bayezid Camii. Bu şekilde. Şimdi şurada güzel bir sokak gördük. Ona doğru ilerliyoruz. Burada böyle dükkanlar var. Hediyelik kıyafetler var. Böyle eski ve güzel bir ev. Heh, şuradan gidiliyormuş. Sokaklar gerçekten çok güzel. Böyle iki tarafta da dağlar var. Arada vadide kurulmuş bir şehir Mudurnu. Böyle güzel bir konak var. Burası Kanuni Sultan Süleyman Camii diyor ama inşaata girmek tehlikeli ve yasaktır diyor. Burada restorasyon çalışması varmış. O zaman biz de köprüyü çekip gideceğiz. Cami yine şöyle gösterelim. Şurası ne? Camiye benziyor. Pazar günü çoğu yer kapalı burada. Çok güzel binalar var görülecek. Mudurnu Belediyesi sosyal tesisleri.
Kuşlardan başka kimse yok buralarda. Yokuş çıkarken şey hissettim, Selanik'ten yukarı kaleye çıktığımız zaman geldi aklıma. Neden bilmem ama belki sadece yokuşu. Burası böyle Mudurnu küçük bir yer. Ama güzel bir havası var. Bayağı eski binalar var. Harap halde olanlar var. Bunda yine yaşayanlar var normal. Böyle burası bu şekilde. Konaklar var. Güzel bir restoran var burada. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sakin ya. Bugün hep mi böyle?
Evet, biraz pazar günü daha sakin, en güzel günü.
Kimse gelmiyor mu?
Bugün çarşı içinde de şöyle bir şey, sünnet ve mevlitler var. Köyde hacet bayramları var şimdi.
O ne oluyor?
Hacet bayramı köylülerin hani pilav alıp işte herkesin bir imece gibi böyle değişik bir şeyler yapıp şey yaptığı şey.
Ha.
Mevlüt falan okunur.
Yani gelenekseldir o.
Tamam.
Bizim Anadolu kültüründe vardır bunlar. İnsanlar hani kimisi kaza bela korunmak için, köyün bereketi artması için köylüler işte sen 50 kilo pirinç verirsin, öbürü bilmem ne verir. Öyle şeyler yapılır ve dağıtılır.
Pişirilir, dağıtılır.
Kaç kişi yerse, ne kadar insan yerse o kadar sevaba nail olursun düşüncesiyle böyle her köy bunu yapar.
Bu belli bir dönemde mi yapılıyor?
Tabii.
Evet, yazın daha çok yapılır
Ha.
Yaz kışın olmaz.
işte.
Bu ara işte.
Şimdi şu dönemde.
Tabii.
Millet oraya mı gitti? Oralarda şu an yoğunluk var.
Evet. Tabii sünnetler, sünnet mevlütler var işte, hacet bayramlar var. Hep çarşı içinde kimse kalmadı.
Teşekkürler.
Rica ederiz abi.
Böyle şirin küçük dükkanlar var. Göze hoş gelen eski dükkanlar. Böyle insanı yıllar öncesine götüren. Şu tabela falan yani 30 yıllık vardır herhalde en az. En az 30 yıllık. Bakır. Sanki kendisi yapıyor burada usta. Hoş bulduk. Sesi duyduk geldik.
Bu çok güzel bir yer. Burada hırsızlık olmaz, ahlaksızlık olmaz. Çok iyi bir yer.
Güvenli bir yer.
Güvenli bir yer.
Bakır dükkanım burası.
Bura bakır dükkanı. Bunlar bakın yapılmışların. Bakın. Kürekler kardeşler bakın
Ha, orada aşağıda.
yapılıyor.
Bunu neyle kullanılır? Bahçe işlerinde mi?
Bahçe süs ya şeyde çiçek karıştırmak için.
Bunlar şey, alem.
Alem.
Bunlar nereye satıyorsun ki abi bunları?
İstanbul'a gelirler.
Ha, alemler var. Baksana şunlar daha büyük.
Mehmet Arabası, Öz Bakırcı.
Babadan kalma mı yoksa dükkan?
Bu çok eski. Dedemin dedesi.
Bu tabloları da mı siz yaptınız?
Tabii canım.
İşte böyle şeyler. Harika. Kolay gelsin size.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Güzel bir dükkan.
Sağ olun, bir şey değil.
Yılların eskitemediği bir dükkan burası. Mehmet amca işletiyor şimdi. Kendisi yapıyor zaten. Mehmet amca kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Çok güzel bir dükkan. Hediyelik eşyalar, bakırlar, semaverler, sobalar, termosifonlar. Her şey var burada.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Kolay gelsin. Çok güzel bir sokak ya. İnsanı gerçekten etkiliyor Mudurnu sokakları. Sadece dolaşmak bile yetiyor. Şu altından ne? Dere mi akıyor bunun altından ya? Sanırım öyle. Ev, köprü ev gibi bir şey olmuş. Öyle anlaşılıyor en azından. Bu da Mudurnu Saat Kulesi. Saat Kulesi bir de bu açıdan. Şurada yine bir Mudurnu evi. Seyyar satıcıya kurban gidiyor sesimiz ama harika bir konak var. Çok eski.
1323 dediğine göre Hicri 1323'tür ama.
Evet.
Yani o zaman bence 1900 yıllarda yapılmıştır, 1900.
Şöyle mermer galiba ya da kaplama mı? Mermer mi bilmiyorum. Üzerindeki çiçeği görebiliyorsunuz. Çiçek süslemesini. Şurada kaç dedim? 1323 yazıyor. Evet. Hicri. Yukarıda da Allah yazıyor. Çok güzel bir konak. Benim çok hoşuma gitti yani. Orijinal yapı. Şu ahşaplardaki işlemeler her tarafında da. Yan tarafında cumba var. Cumbaları var. Şurada ilginç bir cami var. Daha doğrusu ilginç bir minare var. Ona doğru ilerliyoruz. Burada böyle köprüyü bile çiçekle süslemişler. Çok güzel bir yer. Şu görüntü hakikaten harika. Şuraya baksana. Çok beğendik. Burası da ne zaman yapılmış? Eski olmasa gerek. Belki 50-60 yıllık. Bakacağız. Evet, 1962. 61 yıllık. Doğru tahmin. Sinan Paşa Camii.
Burası da yolumuza çıkmış bir cami. Soba var. Kışın bununla ısınıyor. Buradan görünüyor saat kulesi. Gelsin önce.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Nedir bu Mudurnu tostunun sırrı? <laughs>
Bazlamayı kendimiz yapıyoruz. Annem yapıyor.
Hı hı.
Toprak sacın üstünde. Özelliği o. Hiçbir katkı maddesi yoktur içinde. 15 yıldır aynı işi yapıyoruz. Yiyenler memnun.
Yiyen bir daha yiyor.
Evet.
Yemeyen pişman.
Aynen öyle.
<laughs> Diyebiliriz. Şey değil.
Ana bunu yıkayıp da yiyeyim mi? O partide hem.
Yıka da gel kızım.
Balonla mı koyacağız yoksa tosta? Çocuklarımız nereden geliyor demiştiniz?
Afyon'dan geliyor sucuklarımız.
İşlemlerden sonra kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. Ondan sonra kızarınca tereyağı süreceğiz.
Bitkisel margarin değil, tereyağı bildiğimiz.
Evet, tereyağı.
Evet.
Abi bu dilim yiyor mu?
Tostumuz servise hazır.
Ne? Bak.
Şu anda yemeğe hazır.
Evet.
Anne tam diyeceğim patladı.
<clears throat> Bence de gayet güzel. Afiyet olsun. Abant Gölü'ndeyiz. Biz Mudurnu tarafından geldik. Bayağı bir dağa tırmandık. Yavaş yavaş gelebildik o yüzden. Şimdi gölün diğer tarafına doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Bugün pazar olduğu için çok yoğun ama yine geniş bir alan olduğu için herkes yer bulmuş. Arabalar üst üste dursa da insanlar öyle değil. Alan çok geniş. Öyle arka tarafta zaten yukarısı orman. Muhteşem çam ormanları öyle gösterebiliriz. Piknik alanları. Abant'tayız. Abant Gölü'nde zaten burayı artık bilmeyen yok. Yani çok da bir şey anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. <laughs> Benim için şöyle bir güzelliği var buranın. Ne zaman gelsem hep güneşli havalarda denk geldim. Yani kışta olsa yazda olsa. Karlı havada gelmedim. Onu bilmiyorum ama güneşli havalarda gerçekten çok güzel renkleri. Hem mavi, gölün mavisi, etrafın yeşili ve parlaklığı harika oluyor. Hep memnun kalıyorum. Zaten üst taraflar hep orman, piknik alanları. Piknik alanları zaten ormanın alt kısmı gölle orman arasında. Kamp alanları var. Böyle değişik Aktivite yapılabilecek yerler var. Çocuklar için eğlence parkları var. Güzel bir ortam. Az önce söylediğimiz gibi çok kalabalık oluyor hafta sonları. Ama alan geniş, en azından herkes rahat yer bulabiliyor. İki tane girişi var bizim bildiğimiz. Bir tanesi Bolu tarafından geliyor, bir tanesi Mudurnu tarafından. Bolu tarafından daha kolay geliniyor. Mudurnu tarafı bayağı yüksek bir yol. Yol kötü değil ama çok dik bir yamaç. Biz orayı kullandık. Biraz plansız oldu bizimki. Denk geldi. Nereden girdik? Göynük'ten girdik. İşte Sünnet Gölü, Mudurnu derken kendimizi Abant'ta bulduk. Bir başka seyahat noktasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Burası bulunduğumuz yer Bolu Dağı. Abant'tan gelirken burada bir çay içmeye karar verdik ve iyi yaptığımızı düşünüyoruz. Şu manzarayı da görünce. Çay bahane zaten. Arkadaki manzarayı görüyorsunuz. Bolu Dağı'ndan gelirseniz buralara uğrayabilirsiniz. Çok mekan, çok değil, birkaç tane var mekan buralarda. Bu fırsatı kaçırmayın.